Bunu mu söylüyor?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adını andıktan sonra Hafızların dilinden Şairlerin Kelamı isimli yarışmamıza başlıyoruz.
Kısa bir söz. Klavyesi sağlam.
Sayın İl Müftüm, Sayın İl Müftü Yardımcılarım, değerli komisyon üyelerimiz, birbirinden kıymetli hafızlarımız ve onların yetişmesinde emeği olan kıymetli hocalarımız, hepiniz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Başka Eyvallah. Bir alkış vermedi bana.
Programımıza başlamadan önce Hafızların Diliyle Şairlerin Kelamı projesinin mimarı, bu anlamda maddi manevi desteklerini esirgemeyen, öğrencilerimizin kültürel açıdan gelişmelerine katkı sağlamak için bu projeyi destekleyen kıymetli İl Müftümüz Hasan Çınar hocamıza kuvvetli bir alkış istirham ediyorum.
Kim o? Aha.
Tabii bu yarışma geçen yıl beş şair beş şiir yarışmasıyla T D V Türkiye Diyanet Vakfı'ndaki erkek ve kız öğrencilerimizin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz, ilkini gerçekleştirdiğimiz yarışmanın ikincisini düzenliyoruz. Daha nice yarışmalara diyerek şiir okuyacak hafızlarımızı kurallarını çekmek üzere alkışlarınızla huzurlarınız, huzurlarınıza davet ediyorum.
Kaça bir bak.
Evet, o işi gitti. Gitsin oğlum. Sen dinlemiyorsun herhalde. Ulan ilk başta çıktı. Senin erkek
Haydi yallah. Aldıklarını vermez ama. Birisi ne yapıyor? Liseymiş.
Musiki.
Bak. Kız, kadın.
Kız ortaokul bitmek üzere bu sene.
Dur, he, Erva'yla aynı şeydi.
Hı.
Çocuklar büyüyor.
Abi.
Bir ben büyüyor.
Bir tane kaldı. Aşağı çıktı, yukarı çıkmıyor.
Allah ne güzel. Ne biz gelebiliriz, ne siz gelebilirsiniz. Kaldık.
Nasıl? Hallettin mi?
Biraz bunlar
Hı.
Hmm.
Hı?
Yani
Kur'an'ımızı gerçekleştirdik. Hafızlarımızı yerlerine alalım.
adam arkadaşları oldu. Ne bileyim ben bu arkadaşlar.
Çok dikkat etmek lazım hocam. Nesil iyiydi, nesil kötüydü.
Kıymetli hocam, programa sizin sözlerinizle başlamak isteriz.
Hafızlarım, hoş geldiniz. Dün kız öğrencilerimizin elemesi yapıldı. Bugün inşallah hafızlarımızın elemesini yapacağız. Gördüğünüz jüri, işin ehli e, hocalarımız tarafından. Biz on tanesini seçeceğiz. Bu on altı yavrumuzun hepsi bizim gözümüzde birincidir. Zaten ilçelerinde birinci olmuş, buraya kadar gelmişler. Hepsini tebrik ediyoruz. Ama on tanesini e, finale taşıyacağız inşallah. E, altı tanesi de yine bizim birincimizdirler. Onlara da hediyelerini vereceğiz o altı tane yavrumuza. Diğer on tanesini ise finalde belli olacak. Daha önce de söylemiştim, finalde birinci olan hafızımıza otuz bin lira, ikinci olana yirmi bin lira, üçüncü olana on bin lira, diğer geride kalana da beşer bin lira e, hediye vereceğiz. Ayrıca Allah razı olsun hayır sahibinden, sahibi hayrat, hayır sahibi. Bakıyorum da bizim hocaların da dili değişmiş ya. Sponsor, sponsor diyorlar ya. Ne sponsor ya? Sponsor nedir ya? Allah Allah. Hayır sahibi, sahibi hayrat.
Ben hayret ediyorum ya. Gençler birbirine konuşunca o benim kuzenim, bu benim kuzenim. Kuzen nedir yavrum? Ne kuzeni ya? Bir milletin dili böyle bozulur işte gençler. Kesinlikle kullan. Altı tane ailevi kavramımızı yok etmişler. Kuzen diye bir kelime kullanıyorlar ya. Yavrum, amcamın oğlu deyip baba yarısını dile getirsene. Teyzemin kızı deyip ana yarısını dile getirsene. Ne kuzeni? Kuzin, muzin, hele buraya bak ne hale gelmiş. Bir milletin dilini böyle kuş diline çevirirler. Hele bir de bir şey var. Bir, bir kelime var böyle arkadaş falan, dostumun falan yerine kalbinde bir tane İslami şiir olacak. Gönlünde bir şiir olacak. Bu nesil böyle yetişecek. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründü. Ayağa kalk hafızlar. Bak görüyor musun? Bu şiirleri biz vermesek. Ayağa kalk hafızlar. Bak görüyor musun? Bu şiirleri biz vermesek ne olacak? Kalbinde bir buket şiir olmayan genç ne olur ya? Sosyaliteyi nasıl elde edecek ya? Allah Suriye'deki mücahitlere Allah ve Resulü'nün razı olduğu bir hayatı nasip etsin inşallah. Bak şimdi dünya adamların leş kargası gibi adamların başına üşüyorlar ki yok komünizm yap, yok Marksizm yap, yok şu izim yap, yok bu izim yap. Sana ne var? Bırak mücahitler ne yapacaksa var olun inşallah. Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam. Kura çekimimiz sonucunda Altındağ ilçemizden Hacı Bayram Veli Kuran Kursu'da hafızlığını yapmakta olan Ahmet Emin Arslan isimli hafızımız Üstad Necip Fazıl Kısakürek'ten Sakarya türküsünü okumak üzere huzurlarınıza gelecekler. Kuvvetli bir moral, moral alkışı istirham ilçemizden bir hafızımızı dinleyeceğiz.
Buyurun.
Şimdi de huzurlarınızda Polatlı Selçuklu Kuran Kursu'ndan Davut Sayan isimli hafızımız Üstad Necip Fazıl Kısakürek'ten Sakarya türküsünü seslendirecekler. Alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Ya tabii.
Sakarya türküsü. İnsan bu, su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir, oluklar çift. Birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük, küçük, kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine, çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yükü hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma, zehirle pişmiş aştan ve ayrılık. Anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin? Cömert Nil, Yeşil Tuna, giden şanlı akıncı, ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı? Allah bir. Bütün bunlar sendedir, bu girift bilmeceler. Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç Beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata konmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçekecek. Kaftana assalar belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk Sakarya, ayağa kalk Sakarya.
Polatlı ilçemizden Selçuklu Kur'an kursunda hafızlığını yapmakta olan Davut Sayan kardeşimizi dinledik. Jüri üyelerimizin puanlamalarını yapmak üzere kısa bir süre bekliyoruz. Akabinde puanlama hesaplanacak. Çok kısa bir süre bekleyeceğiz.
Öz vatanında parya, İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata konmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçekecek. Kaftana assalar belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk Sakarya, ayağa kalk Sakarya.
Arkadaşı dinliyorum.
Polatlı ilçemizden Selçuklu Kur'an kursunda hafızlığını yapmakta olan Davut Sayan kardeşimizi dinledik. Jüri üyelerimizin puanlamalarını yapmak üzere kısa bir süre bekliyoruz. Akabinde puanlama hesaplanacak. Çok kısa bir süre bekleyeceğiz.
Biraz oturabilirler. Hesaplamalar yapılsın. Beş tane alın şeyler.
Konferans
Evet. Komisyonun verdiği puanlar toplandı, bölündü. Çok az yani böyle puanlarla, bir puan farklarla e, altı tane kardeşimiz, ben baştan dedim ya, on altı tanesinin hepsi bizim birincimizdir. Ama finale on tanesi, on tane yavrumuzu, hafızımızı alacağız. E, bu on tanesini zaten ödüllerini finaldeki yarışmada vereceğimiz için onları çağırmayacağım. Ama altı tane yavrumuzun ödüllerini vereceğiz. Onları sahneye çağıracağım. Gelsinler inşallah. Evet, puanlarını hiç merak etmeyin. Gerek de yok. Puanları hesaplamalar yapılmıştır. Böyle çarpmalı, çarpmalı puanlar yapılmıştır. Yani e, virgüllü puanlar var. Onun için söylüyorum. Ee, Akyurt'tan Hasan Muhabullah sahneye gelsin.
Abi,
Altındağ'dan Ahmet Emin Arslan yavrumuz sahneye gelsin.
abi daha bitmedi, puanlama yapıyoruz daha. Bitti de daha bitmedi abi, sonuçlanıyor şu an, tamam. Ben çıkınca hemen ararım sizi.
Çamlıdere'den Kadir Can Çiçekçi sahneye gelsin.
Onu bilmiyorum. Şu anda sürede bitti, puanlama yapıyoruz. Hadi ben ararım, sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kızılcahamam'dan Abdurrahman Eymen Sever sahneye gelsin. Mamak'tan Muhammed Kayra Tayanç sahneye gelsin. Bir de
Hocam bu elenenler.
bir de Yeni Mahalle'den Ömer Erdoğan sahneye gelsin.
Hocam bunlar elendi.
Gel Baştan dediğim gibi hafızlar siz de bu on altı kişinin içinde bölgenizin birincilerisiniz. Elhamdülillah.
Ben şu çocuğun buraya girmesini bana
Şimdi sizlere ödüllerinizi vereceğim. İnşallah bir dahaki seneki yarışmada
sonra
Hafızlarımız. Hocalarımızla hafızlarımızla çekildikten sonra çekineceğiz. Öncelikle hafızlarımızı alalım.
Hadi, gel gel. Eyvah Sakarya, anam düştü buraya. Bu dava bu, bu dava ölçüsüz, bu dava büyük. Bu büyük davanın altına omuz verecek bir nesil inşa ediyoruz inşallah. Hep beraber. Gelin hocalarım gel. Hocalarım buyurun. Elhamdülillah. Biz bu hocalarımızla Fatih'in İstanbul'u fethettiği bu gençlerin yetiştireceğiz inşallah. Hocalarım şöyle hafızlarım. Evet. Müftüm sen de geldin mi? Evet. Bak kahraman kazanmışsın maşallah. Necip abiler sen de gel lan. Böyle hep Ulu Hakan'da mı oynayacaksın? Biraz da bizimle oyna kardeşim ya. Allah Allah. Gel şöyle bir hocam yanına.
Sen hafızımız eksik geliyor.
Necip kardeşimizin babası İsmail Karakaya'yı hocalarım tanırlar. Ankara'mızın meşhur hatiplerinden. Allah rahmet eylesin. Değerli bir kardeşimizdi, abimizdi. Yıllarca kürsülerde insanlarımızı irşad eyledi. Hakkın rahmetine kavuştu. Peki. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.